Takviye edici gıda üreticisi olan yüz otuz beş işletmede üç yüz elli yedi denetim yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yetkilileri bu işletmeler tarafından üretilen ürünlerin piyasa kontrollerinde muayene ve analiz amacıyla doksan dokuz numune alırken altmış iki idari yaptırım kararı uyguladı. Faaliyet alanı içerisinde alkolsüz içecek üretimi olan dört yüz altmış iki adet işletmede dokuz yüz bir adet denetim yapılırken yapılan kontrol ve denetimler sonucu doksan iki idari yaptırım kararı uygulandı. Bu kapsamda alınan numunelerin laboratuvarlar analizleri sonucunda içeriğinde ilaç etkin maddesi tespit edilen firma ve ürünlerine ait bilgiler de açıklandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada takviye edici gıdalar, gazlı içecekler ve enerji içeceklerinde yapılan denetimlerde teşhir edilen bazı marka ve ürünler şöyle. Nurs Lokman Hekim Bitkisel Ürünler Merkezi'nin Formula yirmi bir markasıyla Panax Ginseng Dev Bitkisel Karışım Kapsül. Nurs Lokman Hekim Gıda Tarım Bitki Botanik Met Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin Nurs Lokman Hekim markasıyla ürettiği epimediumlu bitkisel karışım macun. Elit Natural Gıda Kozmetik Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin Aresmen markasıyla ürettiği epimediumlu bitkisel karışım macun. Altenea Gıda Anonim Şirketi'nin Buzzer Plus markalı ginseng ve guaranalı limon aromalı gazlı içeceği.